Herkese merhaba. Ama bu boş kavanozlardan neler yapılmıyor neler. Bugün videonun başından da anlayacağınız üzere sizlerle artık bir yünden ve bir kavanozdan köpek yapacağız. Tabii turşu müsaade ettiği sürece. Öncelikle yünümüzü kavanozumuza silikon tabancası yardımıyla sarıyoruz. Bütün e, kavanozumuzun zeminini yünle çevreleyeceğiz. Bu biraz e, eğer kedinizle birlikte çalışıyorsanız sizin için zor olabilir. Sadece son kısmını e, silikon tabancasıyla yapıştırarak işlemimizi tamamlıyoruz. Ayrıca bu kavanozla ilgili size küçük bir tüyo. Eğer kavanoz kapağını alta gelecek şekilde tasarlarsanız kavanozunuzun içinde özel eşyalarınızı saklayabilir ya da para biriktirebilirsiniz. Kimsenin aklına bu kavanozda bir şey olduğu gelmez. Tabii onlar da bu videoyu izlemiyorlarsa. Ve kavanozumuzun zemini hazır. Şimdi kapağına geçiyoruz. Kapağını da aynı şekilde ortadan başlayarak tamamıyla saracağız. Kapağımızı da yünle kapladıktan sonra artık köpeğimizin gövdesi hazır. Şimdi tüylere geçiyoruz. Bir karton ya da bir mukavvayı otuz santim kadar keserek ipimizi dolayıp e, belli miktarlarda yünler yapacağız. E, üç adet hazırlamanız yeterli. Yaklaşık on on beş kez ipinizi dolarsanız yeterli miktarda bir kalınlığa ulaşırsınız. Ben ilk parçayı biraz ince yapmışım. Bu yüzden üst kısmında iki tane kullanıp sonra bir tane daha yapacağım. Ne kadar çok olursa o kadar hacimli gözükür. Biliyorsunuz bu köpeklerin özelliği çok fazla tüylü olması.
Şimdi kavanozumuzun kapağının tam üstüne yapmış olduğumuz ilk parçayı ortasına yapıştırıyoruz. Sonra kavanozumuzun ön kısmına yine hazırladığımız diğer parçayı yapıştırıyoruz. Ve son olarak kavanozumuzun arka kısmına da, e, hazırladığımız diğer parçayı yapıştırıyoruz. Parçaları yapıştırırken iple bağladığımız kısım ortaya gelecek şekilde yapıştırırsanız daha sonra saçları toplarken bize yardımcı olacaktır. Şimdi sıra geldi köpeğimizin saçlarını toplamaya. Ön ve arka kısmını yapıştırdığımız kısmın tam ortasından alıyoruz ve yukarıda topluyoruz. Yine küçük bir yün parçası, e, yardımıyla toplayabilirsiniz. Sıkıca bağlıyoruz. İstediğiniz büyüklükte bir kavanoz kullanabilirsiniz. İstediğiniz kadar hacimli bir köpek de yapabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Renkli yünler de kullanabilirsiniz bunun için. Evet, saçlarımızı yaptık. Şimdi sıra geldi burun ve gözlere. Daha önce elimde böyle küçük bir burun vardı ama siz evdeki malzemelerden de kullanabilirsiniz. Mesela, e, bu küçük pomponlar göz olarak kullanılabilir. Ben, e, öncelikle onları denedim. Ama daha sonra elimde küçük gözler vardı. Onları kullanmaya karar verdim. Düğme kullanabilirsiniz. Daha büyük bir köpek yapı-, yapıyorsanız eğer, e, gazoz kapakları kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. E, ben yine kırmızı bir pomponla köpeğimizin ağız kısmını da tamamlıyorum ve son olarak, e, kurdelemizi yapıyoruz. Bu cins köpekler tabii ki süsleriyle de tanınıyorlar ve köpeğimiz hazır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek projelerde görüşürüz.